üç arkadaşımıza üçer bin U C yükleyip hesabına yeni gelen e-spor destansı setini açacağız. Yoldaş setinde şanslı olacak mıyız? Güzel, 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 güzel. Ee, bu sanırsam nadir bir canavar setiydi. Onlu yapıştıralım. Ne geldi? Çok iyisin. Süpersin. İşte bu. <laughs> Çok iyisin be. O da en kaliteli binlik olanını aldım galiba. Şuradan şunu bir çekelim. Çok iyi, tamam. Öncelikle arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün oyunumuza mükemmel mi mükemmel e-spor destansı setleri geldi ve çok güzel petlerimiz geldi arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce size çok güzel bir haberle geliyorum. Bu videoya özel üç yüz beğeni gelirse üç arkadaşımıza üçer bin U C yükleyip hesabına yeni gelen e-spor destansı setini açacağız. Yapması gereken tek şey kanala abone olmak, videoyu beğenmek ve videoya yorum yapıp I D'sini bırakmak. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu üç şartı yerine getiren arkadaşımıza eğer bu video üç yüz beğeni gelirse üç arkadaşımıza üçer bin U C yükleyip hesabına bu seti almaya çalışacağız. O zaman şimdi hep birlikte videomuza geçelim. Şöyle bir onluyla yola koyulalım. Şöyle animasyonu geç. Güzel güzel güzel. İlk onluda şapkasını aldık, çok iyi. Şöyle ikinci onluda geç. Bir şey vermedi. Şöyle toplayalım hemen. Şöyle üçüncü onluda bakalım. Geç. Bir şey vermedi. Güzel. Hemen buradan kaçıp petimizden bir açalım günün ilkini. Şöyle buradan da bir onlu vuralım. Bir şey alamadık. Şöyle ikinci onlumuz.
Oo, bu ne ya? Full birlik para atıyor. Animasyonu geç. Buradan da bir şey alamadık. Hemen buradan da kaçtık. Burayı da biraz soğutalım. Şuradan üç on bir tek devam edelim. Galiba bunlar popülerlik gelenler. Şöyle ikinci onumuzu da vuralım. Animasyonu geç. Şöyle üçüncü onumuzu da vuralım. Ulan ne lanet bir kasasın, ver artık.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya.
<laughs> Geçtik. Şöyle bir tek. Güzel el bombası tekli de aldık.
İyi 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 iyi.
Şöyle buradan da şu on U C'mizi bir indire gandi. Şuradan da hemen hızlıca üç on bir tek yapalım. Animasyonu geç. Maalesef. Şöyle ikinci on. Çok kötü ilerliyoruz. Çok kötü, vermesi lazım artık bir şeyleri. Şöyle üçüncü onlumuzu da bir vuralım. Okey. Diğerine geçelim hemen. Buradan animasyonu geç. Hemen üç on bir tek. bir on. Hop iki on. Hop üç on. Şurada bir teklimiz olsun. Cacık. Hiçbir şey vermedi. Şimdi kötü günler için sakladığım şurada şöyle Bir tanesini bir açalım bakalım ne verecek. iki bin dört yüz hemen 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 sandıklara tekrardan geliyoruz. Buraya da üç, üç on bir tek yapmıştık. Bunu da alalım. Şimdi buraya da aynı şekilde üç on bir tek. Hadi ver artık dostum P U B G, yapma bunu. bir gelmedi. iki gelmedi. otuz. Bu da otuz birinci. Şöyle burayı da alalım. kırk parça da buradan aldık. Şuradan tekrardan bu sefer üç tek bir on yapacağım. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç tek. Hadi bakalım ver aslanım oradan bir destansı ya artık. Hadi koçum yapma. Animasyonu geç. Vermedi. Neyse bakalım bir burada biraz dinlensin. Şuradan üç tek, bir tek, iki tek, üç tek. Hemen ağzına bir onlu. Şimdi burayı da böyle yaptıktan sonra hemen bir tane daha sandıktan açalım. Çünkü yetmeyecek gibi. Şuradan bir adet daha. üç bin. Çok güzel. Süpersin oğlum. Süper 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 süper. Şimdi şuradan başlayalım. U C yerine gir, çık. bir, iki, üç tekli vuruyormuş gibi yap. Ardına bir on. Geç. Gelmedi. Şöyle. Geç. Olmadı. yüz yirmi açılım olmuş.
Molotov geldi. Molotov şimdi mi geliyorsun? Evet, iki tane birden gelmiş. on iki parçaya dönüştü. yüz otuz altı oldu. Şuradan hemen o dört tek bir on yapıp burayla işimiz bitsin. bir tek, iki tek, üç tek, dört tek. Ver baba bir onlumuzu bizim. U C yerine gir, çık, yapıştır. Hadi bu sefer bari şanslı olalım. Hemen ardından animasyonu geç. Maalesef, maalesef. Buradan da seksen paramızı aldık. Toplamda dört yüz yetmiş iki para birikmiş. Bir şey alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Yani buradan tava almanın hiçbir anlamı yok. Bu sandıkta şanslı olduk. Bakalım Pet'te nasıl olacak? Şöyle doksan beş açılım olmuş. Hemen burayı da yüz elli açılıma tamamlayalım. Ver animasyonu hiç olmadı. Şuradan da bunu alalım. Lucky Spin e-spor setlerinde biraz şanssız olduk. Bakalım. Can Dostu Yoldaş setinde şanslı olacak mıyız? Güzel, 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 güzel. Ee, bu sanırsam nadir bir canavar setiydi. Şöyle üçüncü on. Animasyonu hiç olmadı. Şöyle şurayı yüz otuzu tamamlayalım. beş tekli vuralım. bir, iki, üç, dört, beş tek. Hemen ardından bir tane geç onlu yapıştıralım. Ne geldin? Çok iyisin. Süpersin. İşte bu.
İşte bu be! İşte bu!
<laughs> Çok iyisin be. O da en kaliteli binlik olanını aldım galiba. Çok iyisin. Artı yirmi üç yazdık. Mükemmel, mükemmel. E-spordan zararımızı çıkarttırdı bizim. Şimdi animasyonu geç yapalım şöyle. Ben ama şu seti, çantayı ve kaskı da çok beğendim. Ee, onu da alabilirim. Animasyonu geç. Tamam. Şimdi bunu buradan aldı, aldık. Şöyle. Şöyle yapalım. Hmm. Atölye, yoldaşlar, kapat. Nerede bizim bu?
Nerede bu? Şuna git. Ha, almamız gerekiyor galiba şuradan. iki yüz para verip iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz. sekiz yüz para çokmuş ya. Yani şöyle acaba iki açılım daha denesem mi? Belki verir mi? Yani herkese normal şey veriyor. Bakalım verecek mi? Şöyle son açılım. Olmadı sadece iki yüze. Allah Allah, herkese normalini verdi, bana normalini vermedi, destansını verdi. Gülsem mi ağlasam mı ayrı bir dert. Neyse, güzel güzel ama çok iyi oldu. Şuradan şunu bir çekelim. Çok iyi, tamam. Kaplan yoldaş setimizi de aldık. Aslında bu set de güzel ama yani giymeyeceğim bir sete boşuna para harcamayayım diyorum. Değil mi? Yani ama tatlı duruyor ya, alalım. Dursun. Zeyrek ejderha setimiz de dursun. Çantasını da alalım. Güzel. Başka? Kaskı takmayacağım. Ama set olarak dursun. Sorun değil. Set olarak dursun. Yani kullanmayacağım, almanın bir anlamı yok. Yükseltilebilir de değildi. Şöyle hemen şuraya gidelim. Getir diyelim. Babacım şunu da maxla. Çok iyisin. Şurayı da maxla. Çok iyi. Hoppa. Ha, ben bunu nasıl büyüteceğim? Şöyle yoldaşlar. Büyüt kardeşim. Heh, tamam. Çok iyi. Arkadaşlar videonun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Çekilişe katılan arkadaşlarım kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yoruma katıldım deyip I D'sini bırakmayı unutmasın. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.